Bu sefer değişik bir video konusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Çünkü kendime ilk defa doğru düzgün bir meydan okuma gerçekleştiriyorum. Aynı zamanda Ata da benimle yapıyor bunu. Konu mankeni soulcycle. E, bu soulcycle bir tane spinning stüdyosu. Amerika genelinde çok popüler. Her yerde var. New York'tan Los Angeles'a, Los Angeles'tan Atlanta'ya, oraya buraya falan her yerde var bu. Manhattan'da sadece zaten bir on beş stüdyo falan var herhalde. Her yerdeler gerçekten. Kesinlikle hayatım boyunca hiç spinning yapmadığım için, ki niye yapayım? <laughs> Ama hep merak ediyordum özellikle burada görünce. Çünkü çok popüler bir şey. Yani hatta soulcycle öyle bir şey ki insanlar biraz bunu daha bir cultmış gibi değerlendiriyor. Hani gerçekten bir gizli bir örgütmüş ve insanlar sürekli işte antrenörlere tapıyormuş gibi falan değerlendiriyorlar. Biraz böyle dramatik şeyler oluyor orada. Azıcık, çok az. Yeni öğrencilere iki hafta sınırsız stüdyoya gelme hakkı veren bir promosyon yapmışlar. Sadece elli dolardı. Çok iyi bir deal. Şöyle düşünecek olursak dersin tanesi, yani ders başına aslında kırk dolar falan Soul Cycle'da bir ders. kırk beş dakika sürüyor. Hani her ders kırk dolar vereceğime bu tarz bir şey yapıp her gün gidersem ders başı yaklaşık böyle bir üç küsür dolara falan geliyor. O yüzden dedik ki hadi yapalım. İşte bu videoda şu an gün gün nerelere gittik, ne yaptık, işte stü-, stüdyoların içi nasıl, hani vücut ölçülerimi alıp böyle hani incelmiş miyim, kilo mu almışım, ne yapmışım. İki hafta sınırsız hard intensity cardio yapmak vücuduma ne kadar iyi geliyor. Hani sonuçta spor yapmayı çok seven bir insanım. Ama çok uzun zamandır doğru düzgün bir spor düzenim yok. Ne kadar da hani oraya buraya spora gitsem de. Hani bakalım nasıl olacak. Bir de şunu söylemek istiyorum. Normalde bu çekeceğim bir video değildi. Hani kendimi çok bir spor gurusu olarak görmüyorum. Ama dedim ki gerçekten soulcycle New York'ta her yerde olan bir yer. Biraz New York temasına da uygun olabilir. Hani New York'ta spor tarzı bir şey yapabilirim diye düşündüm. O yüzden bu challenge yapıyorum. <laughs> Bu arada bakın size Vessel'ı göstereyim.
Hava bu arada <laughs> eksi seksen derece ama ona rağmen bu challenge'ı başlattık ve yapmaya hazırız. Bu arada işte şeyi de göstermek istiyorum. Nasıl dersler seçiliyor, hangi saate randevu alınabiliyor, ne tarz eğitmenler var falan. Bunun çok güzel bir uygulaması var. Uygulamada e, neyin nasıl yapıldığını da sizlere göstermek istiyorum birazdan. Çünkü güzel bir sistem. Bence Türkiye'de de bu tarz stüdyolar olmalı. Hani biliyorum, yani çok emin değilim Türkiye'deki spinning camiası nasıl ama hani daha çok zincirleşmemiş yerler var diye biliyorum. Ya da zincirleşmemiş derken hani normal büyük spor salonlarının spinning dersleri oluyor. Ama sadece bir spinning stüdyosu Türkiye'de çok yok diye biliyorum. Ama varsa da söyleyin, bilmiş olayım. Çünkü bunu yaptıktan sonra spinningle ilişkimi değerlendireceğim. Çok iyi de olabilir, çok kötü de olabilir. Kurtulmuş da olabilirim, ölmüş de olabilirim. O yüzden bilmiyorum. İkinci günümüz de bitmiş bulunmakta. Duş bile alıp çıktık. Hava gene çok soğuk. Ama bugün de iyi hissediyoruz. Bir de gelin size bu SoulCycle'ın app'ini göstereyim. Şimdi şöyle, <laughs> bu videoyu bütün challenge bittikten sonra çekiyorum şu anda. Burada book ettiğiniz, gideceğiniz dersler çıkıyor. Buradan böyle seçimlerinizi yapabiliyorsunuz. İşte kimin ne dersi var, nerede, kaçta. Her gün bir ders var. Ciddi anlamda her gün bir şey var. Her saat başı. Ve bu arada reserve etmek isterseniz buradan da eğitmen burada oluyor. Etrafındaki bisikletlerden seçebiliyorsunuz. Bazı derslerde asla ve asla bir yer olmuyor. Zaten şurada gördüğünüz gibi mesela waitlist var. Diyelim zamanda bayağı ileriye gittik. Şurada reserve early yapabiliyorsunuz. Hani çok seviyorsunuz diyelim bir tane şey eğitmeni. Sizden ekstradan on beş dolar alıyor.
Yani bunu yapan sapıklar da var bu arada. Onu çözemedim ama. E, dersi iptal etmek isterseniz parasını ödüyorsunuz her türlü. Yani on iki saat önce iptal etmeniz gerekiyor. Hatta on iki saat önce bile değil, bir önceki gün akşam beşten önce iptal etmek gerekiyor dersleri. Yoksa paşa paşa dersinize gidiyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var burada. Bu genelde derslerden sonra size soul beat denen bir şey veriyor. yirmi dokuz Ocak'ta Eve'in bu dersine gitmişim. E, bisikletinizden büyük olasılıkla monitörden data alıyor. Hani kaç mil gitmişim, e, power'ım ne kadar. Bu beat match denen şey de bazen çalışıyor, bazen çalışmadığını düşünüyoruz. E, genel dersin ritmi ile müziğin ritminin ortalaması aslında. Yani sen bu ortalamayı ne kadar, e, hani yerinde tutmuşsun? Şey yapmak keyifli açıkçası. Burada bakıp mesela her ders çıkıp Atay'la karşılaştırıyorduk bunları. Ee, ve gördüğünüz üzere fena değil mi yani? <laughs> doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı falan. Öyle. Evet, bugün üçüncü günüm. Ama çok kötü bir şey yaptım. Ve sabah yedide Chelsea'de ders, ders ayarladım. Konuşamıyorum bile, beynim o kadar çalışmıyor. Tipime bak, gözlerim şiş. Hava çok soğuk. Ve ben bunu kendime yaptım. Neyse, yedide gideceğim. sekiz on beşte bitecek. Değil mi? yedi kırk beşte bitiyor. Sonra duş alacağım, hazırlanacağım. Belki kahvaltı yaparım. dokuzda da işte olacağım. Hudson Yards'da. Ben ne yapıyorum? <laughs> Ben gerçekten niye böyle bir şey yaptığımı çok merak ediyorum.
Burada kıyafetler için, ıslak şeyler için güzel poşet var. Ondan sonra peçete, deodorant, bu, ben. Ee, ve bütün bu şampuanlar ve jeller Davines'in. Davines aşırı güzel bir marka. Çünkü ben çok seviyorum. Şey, kurutma makineleri şu aşağıda. Şurada eşyalarım var. Toka, e, kulak çubuğu, şu şeyin ucu, saç, saç kurutma makinesinin. Burada da böyle havlular var. Burada tuvalet gayet az ve öz. Ondan sonra da duş alanı da böyle. İşte duşlar fena değil, güzel. Burada bir istersen eşyalarını koy, istersen otur, giyin falan, öyle bir yer var. Böyle bir duşumuz var. Güzel. Ben ilk defa duş aldım burada. Ve gayet iyiydi. Hani eve gidip terli terli soğuk havada e, takılmaktansa <laughs> bu çok iyi bir çözüm oldu. Kendimi zinde, güne güzel başlayacak bir şekilde hissediyorum. Ve bu arada tam benim şeyin yanına gittim. E, bisikletin yanına gittim. Böyle bir şey koymuşlar. Aşırı şeker değil mi? Ve bedava ayakkabı aldım bu, bu sayede. Normalde Amazon'dan ayakkabı sipariş ettim spinning için. E, ama bir türlü gelmiyor. Ve her derste eğer ayakkabı isterseniz dört dolar kesiyorlar. Hesabınıza yansıyor. Bayağı tatlı.
Bir cumartesi sabahı sekiz buçukta.
Bir cum aynen.
Ne işimiz var burada?
Bir cumartesi sabah sekiz buçuk dersine geldik. Çıldırmışız. Ve beşinci gün. Done. Artık bacaklarım tutmuyor. <laughs> Yardım gönderin. <laughs> Ata, nasıl hissediyorsun?
Çok iyi, muhteşem.
Çok iyi. Şimdi e, kaç tane kaldı? Dokuz. Hadi bakalım.
Üçüncü bu. Üçte birinden fazlası bitti.
Yay. Evet, bugün altıncı gün. Ve artık bacaklarımı hissetmiyorum. Bugün yedinci soulcycle günümüz.
Benim ilk harikaydı.
Ve
Instructor'ımız ünlü çıktı.
<laughs> evet.
Bunu şu an öğrendik. O biraz üzücü oldu aslında. Gidip tanışabilirdik. Daha da ilginç bir video olurdu bu ama olsun.
Resmini şuraya bir yere koyarım.
Pretty Little Liars'daymış. Onu da şuraya koy.
Aynen.
İzlemeyenler izlesin. Güzel bir diziydi.
Aynen öyle. Onunla beraber spinningimizi yaptık.
<laughs> Zamanında izliyorduk.
İyi hissediyoruz.
Çok güzel geçti. Hava da güzel. Şöyle bir etrafı da gösterelim.
Aynen.
Hudson Yards'dayız.
Hemen göstereyim efendim.
Vessel.
New York'un en sevilen semtlerinden herhalde.
Ata merhaba da.
Selam.
Bir sonraki Soul Cycle'da görüşürüz.
Bye.
<laughs>
Görüşürüz. Yedinci günümüz. Aa dur. Bugün sekiz. Ben artık bir gün mola verme gereksiniminde bulundum. Ee, ama onun yerine yogaya gideceğim. Çünkü artık çok abartmamam <laughs> gerektiğini düşündüm. En azından bir gün kendime geleyim, biraz kaslarımı esneteyim dedim. Tam iki blok arkamızda yer var. Hazırlanıyorum şimdi. Ya, ilk biz mi gelmişiz? Çok zen. Evet. Bugün de kaçıncı günümüzdü?
dokuz.
Dokuzuncu günümüzü tamamlamış bulunuyoruz. Going strong. Son beş kaldı. Hadi gidelim buralardan. Bugün onuncu gün ve bir çılgınlık yapıp öğlen ofisten çıkıp derse gittim. Dersimizi yaptık, duşumuzu aldık ve e, şimdi ofise yürüyorum. Ofis hemen bir beş dakika ileride. Bu arada Soul Cycle'ın sahibinin Equinox olduğunu biliyor muydunuz? Fun fact. Bugün günlerden <laughs> cumartesi. Ee, saat dokuz on geçiyor. Ve biz Williamsburg'e e, saat dokuz buçuk dersine yetişiyoruz şimdi. Bugünkü gideceğimiz ders Soul Survivor diye geçiyor. Bu normalde Soul Cycle dersleri kırk beş dakika. Bu bir saat olacak. Daha uzun bir ısınma, daha kısa ve daha uzun bir aynı zamanda soğuma yapıyorlar. Ortasında da birkaç tane daha kol hareketleri falan sanırım daha uzun.
on birinci gün.
on birinci gün.
Senin için değil.
Ya benim için onuncu gün. Ama spor dolu on birinci gün. Yoga da bir spor. Yoga'nın nesi var? Neyse hadi görüşürüz. on birinci günümüzü.
on bir.
Benim beşinci oldu.
Evet, Nil Hanım'ın beşinci.
Ama bitik durumdayım şu an.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi. altmış dakika çok iyiydi.
İyi iyi, çok iyi. Çok çok iyi.
altmış çok iyi.
altmış dakika güzeldi.
Durmadı.
Bir daha hayatta yapmam.
kırk beşte altmış dakikalık seçenek miydi bu <laughs> ben?
Bu altmış dakikalıktı.
Bu altmış dakikaydı. Bu Soul Survivor.
Bu işte Soul Survivor'dı.
Ha, Survivor.
Yok, çok uzun yaptık zaten.
Survive edemedim. Şu an en çok hangisini sevdin? Hangi lokasyonu?
Ya şu ana kadar ya Brooklyn Heights bence en iyisi.
Brooklyn Heights mı güzeldi?
Brooklyn Heights'la Brooklyn Heights güzel.
Brooklyn Heights en temizi.
Williamsburg de iyi.
Clientele de güzel.
Nomad'i çok sevdim.
Williamsburg de iyi. Nomad.
Nomad'den çok memnun kaldım. Şeyden çok memnun kalmadım ilk gittiğimizden.
Aynen.
Sanki en az en az
İlk gittiğimiz hangisiydi?
Hudson Yards.
sevdiğim oydu. Hudson
Hudson Yards.
Bence Manhattan'dakilerin çok kötü.
Hudson Yards çok iyi değildi. Aynen. O ölüyorduk. Yarın da akşam üzeri beşte gene burada görüşmek üzere.
olsun bir kere denenir ya. Sizinle, sizlerleyiz.
<laughs> Sizlerleyiz.
Yarınki de mi Survivor?
Yarınki normal.
Hayır, normal.
Oh, iyi.
Sadece cumartesi sabah dokuz buçuklar Survivor.
Aynen.
Ha, öyle mi?
Evet. Evet.
Bir tek o saat mi? Fix mi?
Evet.
O zaman tamam. Yarın görüşürüz.
O zaman görüşürüz.
Ne, ne yapıyorsun bak?
<laughs> Başımda. <laughs> Bugün on ikinci günümüz.
Benim beş ama on iki gibi hissediyorum ben de.
Evet, Nilan'ın beşi. Bundan sonra anca beraber kanca beraber.
Artık öyle.
Evet. Bakalım yarın da beraberiz. Geliyorsun değil mi yarın?
Yarın ben yedide gidiyorum. Sana geliyor musun? <laughs> Geliyor, gelmiyor galiba.
Aa tamam, evet, yok.
<laughs>
<laughs> Bye. Bugün on üçüncü günümüz.
on üç.
Son bir tane kaldı. Üzücü biraz. Boşluğa düşeceğiz, sonra ne yapacağımızı bilmiyoruz ama. Bu da böyle bir macera işte.
Çok kötü bir ders. Kalori bile yakmadım.
Ben de kalori yakmadım bu arada.
Normal derslerde yaktığımın yarısını yaktım bu derste.
Normalde
Hoş değildi.
olsun, biraz chill'di. E, paramızı geri istiyoruz.
Yarın acısını çıkaracağız.
<laughs> Evet, yarın gideceğimiz kadın biraz intense. Onda gebereceğiz büyük olasılıkla. Bence o yüzden bugün öl- ölmememiz iyi oldu. Öyle. Hadi bye.
Bitti.
Bitirdik. <laughs> Evet, on dört gün boyunca non-stop soulcycle. Ben bir gün ara verdim ama olsun. Ata bravo, sen on dört gün gerçekten hakkını vererek yaptın. Yani dersten çıktıktan sonra hayatımda bu kadar terleyeceğimi düşünmemiştim. Öldüm, öldüm. Ama çok güzel bir bitiriş oldu. O yüzden mutluyuz.
Uzun bir süre yataktan kalkmayacağım galiba.
Aynen öyle. Bundan sonra bacaklarımın kıymetini bir daha anlamış oldum. En son değerlendirme videosunda görüşürüz. Selam. <laughs> Evet, videonun şimdi önemli kısımlarından birine geldik. Neler yaşadım, nasıl geçti ve ne düşünüyorum? Ee, her gün üst üste spora gidince yeteri kadar spor kıyafetim olmadığını anladım. Ki normalde gene büyük miktarda spor kıyafeti sahibi biriyim. Ben böyle bir sirkülasyon hayatımda yaşamadım. Kullanıyorsun, atıyorsun, kullanıyorsun, atıyorsun, kullanıyorsun, atıyorsun.
Ve artık bir yerden sonra yani gidip gerçekten spor kıyafeti falan aldım. Şöyle şeyler diyebilirim. Kesinlikle bağımlılık yaptı. Değişik bir his. Ee, hani artık rüyamda sanki pedal çeviriyormuşum gibi sürekli. Garip ya, anlatamıyorum. Kas hafızası vardır ya bir. O yaşanıyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Hani bu arada şöyle şeyler de var tabii. Ee, onu çekemedim çok doğru düzgün stüdyoda. Çünkü stüdyoda bahsettiğim gibi e, çekim yapmak aslında yasak. Isınma ve soğumalar yapılıyor tabii ki. Ama yeteri kadar yapılmıyor. Yani iki bacak uzat, iki şuranı uzat deyince hani ısınmış ve soğumuş çok olmuyorsun. Kötü demeyeyim de hani eksik olan şeylerden biri de oydu. Onun dışında e, fiziksel özelliklere birazdan geleceğim. Onu da söyleyeceğim. Ama önce şu genel çıkarımlardan da bahsetmek istiyorum. Manhattan'daki yerlere gittik. Brooklyn'deki yerlere gittik. Yani çoğuna gittiğimizi düşünüyorum gene olabildiğince. Brooklyn'deki stüdyolar Manhattan'a göre çok daha iyiydi bizce. Ee, hani hem kalabalık daha iyiydi, insanlar daha iyiydi. Ee, genel böyle vibe'lar, hava, atmosfer çok daha iyiydi. Ee, hani insanlar gerçekten ne bileyim hafta içi çalışıyor, işten çıkmış, güzel güzel pıtı pıtı gelmiş, ee, sporunu yapıyor, eve gidiyor. Manhattan'da birazcık daha böyle şey vardı, hani spor sapıkları vardı. <laughs> Ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım, yani kötü anlamda demiyorum. Bu arada tabii ki e, hocadan hocaya da çok değişiyor. Belli hocaların e, belli kitleleri var kesinlikle. Hani biri e, cumartesi on buçukta e, Williamsburg'da ise ona gelen belli bir e, grup var. Müzikler de bütün eğitmenlerden eğitmenlere değişiyor. Bazıları biraz daha böyle E D M, diğerleri birazcık daha böyle pop, böyle Taylor Swift falan. Diğerleri Fred Again çalıyor falan mesela, onlar çok iyi. O tarz hani müzik farklılıkları var öncelikle. Onun dışında mesela bazı hocalar da şöyle yaptırıyor. Daha az intensity'de, daha böyle hızlı, sanki e, sprint atıyormuşsun gibi, sürekli böyle bir şeye koşuyormuşsun gibi. Ama kesinlikle hiçbir rezistans yok. Mesela biz bunu o kadar çok sevmiyoruz. Şey seviyoruz, bu rezistansı arttırıp güç, böyle pedal çevirmek, birazcık daha yavaş. Biz genelde en çok sevdiğimiz dersler ve eğitmenler bunları yaptıranlar oldu. Hani kendimiz de bu nevi bir şekilde hani tanımış olduk. Şimdi asıl kısım.
Kilo vermedim. Aynı kiloda kaldım. Ama ciddi anlamda inceldim. Yağdan da çok yaktığımı düşünmüyorum ama ciddi anlamda bir genel vücut olarak e, kas ağırlığımı, kas kütlemi arttırdım. Belimde neredeyse bir üç santimlik bir incelme var. Kollarım inceldi ki yani kol o kadar çalışmıyoruz bile. Ama herhalde büyük olasılıkla o ritim ve danstan. Bacaklara gelecek olursa bacaklarım da aşırı bir incelme olmadı. Ama daha böyle e, şekle girdi. Ciddi anlamda bir şekle girdi. Alt bacağım ve üst bacağım. İyi bir çıkarım elde ettiğimi düşünüyorum. Spor yapmak, kilo vermek için yapılan bir şey aslında değil. Sağlıklı bir e, yağ oranı ve sağlıklı bir kas oranıyla hani dengelemek gerekiyor sadece. Kiloyu, yemeği, mutluluğu, her şeyi. <laughs> Hayat dersi verirken ben. Şöyle, e, bunun zorluklarından biri de şuydu. Şimdi biz sonuçta dokuzdan altıya kadar çalışan insanlarız. Ve o günler, yani hafta içi ders bulmak ve derslere gitmek biraz zorladı bizi. Ama ciddi anlamda o bu iki hafta boyunca bütün hani yaşamımızı, programlarımızı bu soulcycle derslerimiz e, etrafında planlamak zorunda kaldık. Bu şekilde bu macerayı böyle sonlandırmış olduk. Çok keyif aldık. Bir daha yapar mıyız? Bilmiyorum. Biz de böyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Düşünceleriniz hakkında yorum yapmayı unutmayın. Beni mutlu ediyorlar. O zaman kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye.